Merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir örgü modeli yapacağız. Her örgüde kullanacağınız bebek örgülerine de çok yakışan bir örgü modeli. Modelimiz 4 düz, 4 de model 8 sıradan oluşuyor. 8 sırada bir tekrarlıyoruz. Örmesi çok kolay, zevkli bir örgü modeli. Ben size anlatırken 4 numaralı şişle anlatıyorum. Modelimiz 1 ve katlarından oluşuyor. Ben şöyle bir başladım. Önceki videolarımı seyreden arkadaşlarımız değişik başlama teknikleriyle başlamayı çok seviyorum. Burası ön olduğu için 3 sıra ördüm. Aslında bu düzler modelde 4 sıra olacak. 4 sırada bir tekrarlayacağız. Şimdi ilkini arkadan örmediğim için şimdi örüyorum. İpim ön tarafta. İlk ilmekten sonra bir tane ters ördüm. İpim yine ön tarafta. Bakın şu şekilde aldım. Örmeden aldım. Şöyle öne. Şu şekilde öne getirdim. Ve bir tane ters ördüm. İpim ön tarafta. Bir tane örmeden aldım ve ipi öne getirdim. İlk sıramız bu şekilde. İlk önce örmeden ilmeği alıyoruz. Ondan sonra ipin yönünü değiştiriyoruz. İlk sıramızı bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Şimdi arka taraftayız. Arkadayız. Arkadan da burada bir tane düzümüz var. Düzümüzü şu şekilde düzümüzü ördükten sonra ipimizi arka tarafa alıyoruz. Yine bakın bu şekilde bir artırma daha yapmış oluyoruz. Önden bir tane örmeden almıştık, bir tane de arttırmıştık. İkisini şöyle tekrar örmeden alıyorum. Düze geçiyorum ama ip benim tarafımda. Bir de bir tane daha arttırma yapıyorum. 3 tane arttırmam oluyor.
Yine ön taraftayım. Ben son ilmeği örmediğim için burada örüyorum. Tekrar aynı şekilde bakın ipimi ön tarafa aldım. Bir ters örgümü ördüm. 3 tane oldu burada. 3 tane arttırmam var. 1, 2, 3. Şu üçünü alıyorum. Tekrar aynı şekilde üstten geçiriyorum ve bir ters örgü örüyorum. Üçünü aldım. Bir tane üstten geçirdim ve ters ördüm. İlk önce topluyoruz, sonra üstten geçiriyoruz. Şaşırmayalım onu. Şimdi modelimizin 4. sırası ve son sırasındayız. Bir taneyi düz örüyorum ve şu 4 taneyi, 4 tane, 3 tane arttırmıştım. Bir tane de ilmeğim vardı. Kenarına 3 tane ilmek arttırma yapmıştım. Onları düz örüyorum. Bir düz, o zaten sabit ilmeğim. Bu 4 taneyi tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Ve modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi burada 2 sıra düz, 2 sıra ters. Yani önden düz, arkadan ters, önden düz, arkadan ters. Arada dörder sıra düz ilmeğimiz oluyor. 4 sıra örüyoruz, geliyoruz arkadaşlar.
Arada 4 sıra düzümüzü ördük. 2 düz, 2 ters olarak. Şimdi tekrar modeli uyguluyoruz. Tekrar ön taraftayız. İlk ilmeğimi arkadan örmediğim için örüyorum ben arkadaşlar. İp benim tarafımda. Bir tane ters ördüm. Tersten sonra bir tane ilmek örmeden aldım. Bakın şu şekilde üstten attım ve bir ters ördüm. Bakın burada 1 2 ilmeğim oldu. Aynı şekilde ilk önce örmeden alıyorum, ondan sonra bu ilk sıramız. Arkadan da arttırmaları yapıyoruz arkadaşlar. Önden tekrar yapıyoruz. Sonra arkadan dördüncü sırada topluyoruz. Arkadan bir kez daha göstereyim. Arkadan bir tane düz. Önden ters ördüğüm, arkadan düz. Şimdi burada iki tane örmeden alıyorum. Yine düz öreceğim. Bakın ip benim tarafımda, burada bir tane arttırma oluyor. 1, 2, 3 oldu. Tekrar ipi kendi tarafıma alıyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Kolay bir model. İkinci sırada bitti. Ben şöyle bir parçada çalıştım arkadaşlar. Bakın gayet güzel duran bebek battaniyelerine de çok güzel uyacak bir örgü modeli. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirimleri de zil sesini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz.